Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Hepinize mutlu günler. Yepyeni bir videoyla yine karşınızdayım. Evet, biliyorsunuz uzun zamandır videosunu çekmiyordum. Truck Simulator Ultimate oyuna yeni güncelleme gelmiş. 1.16 güncellemesi. Hatalar düzeltilmiş. Hatta bayağıdır, yani dünden beri de deniyorum. İşçileri normal, hani şoförleri işe gönderebiliyorum. Tekrar geri dönüyorlar. Hiçbir sıkıntı yok. Yani eskiye dönmüş diyebilirim. Sadece şu anda araç satmadım, o kadar. Şimdi şöyle fazla tabii ki uğraşmaya gerek yok. Şöyle gördüğünüz gibi şoförlerim burada. Daha önce hatırlayanlar kardeşlerim vardır. Burada hep tamamlandı diye yazı vardı. Hatta şirkete, garaja falan gittiğimiz zaman sıkıntı oluyordu. Orada da normal bir şey yapamıyorduk yani. Şoförler hep işte gözüküyordu. Şöyle garaja geçelim. Garajda da tabii ki şöyle ben araca böyle bir kaplama yaptım. İç kısmını falan hiçbir şey ellemedim. Hani dedim hemen bir şöyle bir videosunu çekeyim. Yani MAN'la yola çıkacağız. İki tane şirketimiz var. Ana şirketimiz daha önce Türkiye'ydi. Ondan sonraki bölümde biliyorsunuz Türkiye'den San Marino'ya geçtik. Burada şöyle söyleyeyim. Bir tane MAN aldım. Üstüne de 218.8K gördüğünüz gibi para var. 26 tane de altınım var. Normalde param sıfırdı arabayı aldıktan sonra. Ama bir günde bu kadar para yaptım. Daha da devam gelebilirdi. Yani devamlı mesaj geliyor biliyorsunuz şoförler işten döndü diye. Şimdi tabii ki sınırsız para ve altın kasmak istiyorsanız San Marino şehrini alın. Bunu da her videoda belirteceğim arkadaşlar. Normal kapak resminde de belirteceğim. Sınırsız altını anca bu şekilde bu oyunda yapabilirsiniz. Sandık için şöyle daha bir şey yapamadım. Gördüğünüz gibi hemen hemen 5 saat 16 dakika var. Çarkı zaten çevirebiliyoruz. Hatta şöyle bir tane çevirelim bakalım bir çark. Jampot gelmez ama evet 500 geldi, sıkıntı yok. Yani şu anda her şey normale dönmüş diyebilirim. Sadece araba satmayı yapmadım daha. Yapan kardeşlerimiz varsa da açıklama kısmına yazabilir. Evet şöyle evet, Sakarya'dan Balıkesir var. Hiç gitmemiştik aslında oraya. Ağrı'dan Muş var. Baktığımız zaman. Dilerseniz şöyle bir Sakarya, aynen Sakarya'dan Balıkesir'e şöyle bir gidelim bakalım arkadaşlar. Yine havamız öğlen olsun. Az bulutlu. Haydi bakalım 322 kilometre Sakarya'dan Balıkesir'e doğru bir gidelim. Tabii ki biliyorsunuz bu sıkıntılardan dolayı bayağı bir ara verdik. Onun haricinde bu simülatörden de şu anda güncelleme muhtemelen yakın bir zamanda gelir. Evet, gördüğünüz gibi Sakarya'dan Balıkesir 322 kilometre 4 saat teslimat süremiz var.
Haydi bakalım bismillah diyelim. Şöyle aracımızı çalıştıralım. Zaten en son biliyorsunuz yeni özellik gelmişti. Stop özelliği. İstediğimiz zaman arabayı stop edip devam ediyorduk. Garaj bölgelerine tabii ki depolara özellikle garaj dediğim daha çok böyle yeni şu anda gördüğünüz gibi stop ediyor araç durduğu anda arkadaşlar. Aynen şöyle hani kırmızı ışıkta ya da normal bir yerde durduğumuz zaman bize istersek stop etme seçeneği sunabiliyor oyun. Zaten direksiyon falan gayet güzeldi. En son %10 bir sıkıntı vardı ama o da önemli değil. Evet, Süper Flash dorsesini aldık. Şimdi yavaş yavaş Sakarya'dan geçeceğiz Balıkesir'e doğru.
Rota oluşturuldu.
Aynen bu şekilde de şöyle 360 kamerasını yapalım. Aynen gördüğünüz gibi Manda zaten benim en sevdiğim oyunlardan bir tanesi. Yani bu şekilde iç ışık sarı. Hatta şöyle bir dakika şunu bir kapatalım arkadaşlar. Burası değil. Şu anda ben şöyle söyleyeyim. Evet, camı açtım. Da şöyle bir tane daha, evet gördüğünüz gibi dışarıdan da 3 kademede kapanıp açılabiliyor. Tekrar bir kapatalım. Evet, 3 kademeyle de tekrar kapatabiliyoruz biliyorsunuz. Aynen. Evet, camımızı açıp kapattık. Evet, aracımız da bu şekilde şöyle bir resim alalım. Dilerseniz Süper Flash. Aynen. Şöyle iç kısmına da bir geçelim. Ondan sonra evet, direksiyonda da boşluk var zaten gördüğünüz gibi. Evet, şöyle ışıklarımızı kapattık. Haydi bakalım bismillah. İnşallah evet bir sıkıntı olmaz. Şöyle aracımızı çalıştırdık. Yani istop etmişti. Bu özellik de fena değil aslında yani. Normalde de biliyorsunuz herhangi bir durumda ekonomik öyle söyleyeyim.
Sola dönün.
Bazı araçlar var zaten. Aynen bu şekilde istop edebiliyor beklediği zaman. Tabi sizden de çok fazla
Sola dönün.
istek gelince tabii ki devam edecek. Dediğim gibi her zaman Grand Truck Simulator 2, onun haricinde Truck Simulator, Bus Simulator Ultimate, Proton Bus Simulator Urbano, Tabi bunlar bizim biliyorsunuz devamlı çektiğimiz videolar. Proton Bus'tan da güzel otobüsler bulmaya çalışıyorum sizler için. En son biliyorsunuz Mercedes Connecto videosu geldi. Daha devam edecek tabi otobüsler gelmeye. Elimden geldiğince tabii ki yer vermeye çalışıyorum. Bu arada Volta Futbol var. Volta Futbol'un haricinde İzmir Spor serüvenimiz başladı biliyorsunuz. Takımımızı kurduk. Evet, bakalım şöyle neler olacak tabii ki. Yani en azından şu ikinci el dediğim gibi kaldırırsa ya da sorunu çözerse en azından bir sıkıntı kalmaz. Yani inanın bu kadar emek verdim, uğraştım. Bir günde yaptığım işi söyledim arkadaşlar.
Sağdan çıkın.
4 tane BMC, bir tane MAN, hatta işte jantıydı, içindeki bu GPS'i, üstteki lambalar vesaire. Onun haricinde bir de üstüne 280 küsür, zaten görmüşsünüz videonun başında. Bir günde bunu, yani şu oyunda en iyi para kasma ve altın kasma San Marino şehriyle oluyor arkadaşlar.
Düz devam edin.
Dediğim gibi bunu gene belirteceğim. Daha önce izlemeyen arkadaşlarım, kardeşlerim olmuş olabilir. İlk defa kanalıma ziyaret eden arkadaşlarım, kardeşlerim olmuş olabilir. En azından onlar da bu videoda öğrenmiş olurlar. En azından San Marino şehrinde herhangi bir ilini, şehrini alması, yani San Marino'ya geldi mi orada herhangi bir tane yer seçseniz yeter arkadaşlar. Hiçbir sıkıntı yok. Yani herhangi bir yere gitmenize gerek yok. Mesela Türkiye'ye geldiniz. Türkiye'de bir yer açıyorsunuz. Mesela diyelim işte İzmir'den yer aldınız. Önemli değil yani İzmir olsun, İstanbul, Ankara, Bolu, hiç fark etmez. Yani San Marino'da aynı şekilde San Marino'yu aldığınız zaman herhangi bir yerden oradan bir garaj açabilirsiniz arkadaşlar. Evet, tren de geçiyor şimdi. Aynen. Evet, dediğim gibi bayağı bir gelişme var tabii ki şu anda. Evet, demir yolu geçidi. Kırmızı ışıkta dur. Aynen böyle. Gördüğünüz gibi.
Evet, yeni oyunlar da tabii ki takipteyiz. Sizden gelenler bölümünde değişik oyunlara yer veriyorum. Dediğim gibi yeter ki benim oynayabileceğim oyun olsun. Hiçbir oyun fark etmez. 7'den 70'e herkesin izleyeceği bir kanal. Tabii ki küfür etmiyoruz biliyorsunuz kanalda. Saygı çerçevesinde her şey. Yani elimden geldiğince küfür etmeden, işte ters bir kelime kullanmadan. Çünkü dediğim gibi 7'den 70'e herkesin izlediği bir oyun kanalı olduk çok şükür. Ve burada da hiç kimseye kötü örnek olmak istemiyorum. En azından çabalıyorum sizler için de. Evet, anketlerime de katılın. Abone olarak lütfen destek olun kanalıma. Biliyorsunuz ücret yok, bir şey yok. Katıl butonu ayrı bir şey. Ona da dileyen kardeşlerim, abilerim, destek olmak isteyenler sağ olsunlar oluyorlar. Ama onun haricinde abone olmak ücretsiz biliyorsunuz. Evet, gördüğünüz gibi direksiyon çok şükür gayet güzel. Hatta temin araç istop ettiği için zaten direksiyon normal oynamış sağa sola. Evet, Balıkesir'e doğru gidiyoruz. Bu arada tabii ki Balıkesir Spor'u da maalesef futbola dönecek olursak İzmir Spor'dan üzülüyorum tabii ki Balıkesir Spor gibi bir takımın maalesef daha şimdiden ligden düştü diyebiliriz. Çünkü 11 puan daha olması lazım. Son sırada maalesef tabii ki üzücü bir takım. Geçen gün de biliyorsunuz Karabük Spor'da başkanı maalesef amatör lige düştüğünü söyledi. Tabii ki bunlar köklü kulüpler aslında, normalde insan üzülüyor ama tabii hayat da öyle, bir yerde bir bebek dünyaya geliyor. Diğer tarafta da aramızdan ayrılan yakınlarımız oluyor. Evet, hayat devam ediyor her şeye rağmen tabii ki. Ama İzmir Spor'u mutlaka takip edin arkadaşlar. Çok güzel. Hatta kendi sahamızda özel ayrıcalıklar olacak. Onu söyleyebilirim. Kendi sahamızdaki maçlarda. Deplasman için bir şey yapmayacağım ama kendi iç sahada kendi taraftarımız Devre arası müziğimiz, her şey tabii ki farklı olacak. Gol sonrası müzik gibi göreceğiz. Dileğimiz tabii ki FIFA'da da bir an önce inşallah, mesela şöyle söyleyeyim. Portekiz spiker var. Onu indirebiliyoruz mesela ayrıyetten. Mesela onun gibi de olabilir. Ya da direkt şöyle Türkçe spikerle gelebilir. Çünkü oyun bayağı bir Türkçeleştirilmiş. İnşallah evet. Buradan bir bakalım. Hiç denemedik. Yeni güncellemede sadece hatalar düzeltilmiş ama burayı ben her geçtiğimde söyledim. Ya evet arkadaşlar, sanki biraz daha böyle aşağı inmiş gibi geldi bana. Evet. Şöyle devam edelim. Yani biraz daha böyle bir yamuk dikti yokuş. Sanki onu biraz böyle tıraşlamışlar gibi. İnşallah daha da düz olur. Aynen arkadaşlar, şöyle mazotumuz var. Mazot almaya gerek yok. Ama aracımızı şöyle bir yıkatalım. Tabii ki şöyle dış tarafa bir alalım 360 kamerasına. Evet arkadaşlar, şöyle bu güzel aracımızı da bir yıkatalım. Aynen şöyle. Evet görüyorsunuz. Yani yakışıklı araç ne olursa olsun. Manı gerçekten de kullanması da güzel. Gerçekten güzel bir araç. Şöyle gördüğünüz gibi muhtemelen arkadaki dorsali takım gibi ama en azından güzel oldu tabii ki araçta. Yani şimdi soğuttuğu müşterileri Zuuksgame tekrar kazanabilir. Ama tabii ki o arada ben de dahil kendimi de katıyorum. Birçok mesela 800 bin küsür vardı benim hesapta. Maalesef bu olaylardan sonra hepsi sıfırlandı. Diğer şeyleri kaybetmedik. %49. seviye falan onlar duruyor. Ama gel gelelim bütün araçlar, her şey tabii ki o dönemde gitmiş oldu. Dediğim gibi burada da normalde biliyorsunuz sağa sola atıyordu araç. Hafiften biraz inceltmişler ama inşallah daha da böyle düz yaparlar. Daha güzel olur. Evet, son 121 kilometre arkadaşlar. Mazotumuz var. Aracımızı yıkattık. Burada ne olmuş? Şöyle bakalım. Evet, yol çalışması da var.
Evet, başta tabii ki Sakarya, Balıkesir olmak üzere bütün izleyen herkese, Türkiye'nin her yerine kocaman selam olsun arkadaşlar. Evet, burada da çalışma var. Evet, şöyle yani size şunu söylemeye çalışıyorum. En sonki güncelleme sonrası gerçekten de aynen görüyorsunuz. Bu özellik de güzel oldu. Evet. Çalışmalar gayet güzel. Gördüğünüz gibi. Evet, yalnız önemli olan tabii bu sıkıntıyı çözmekti Zuuksgame olarak. Ben en kısa zamanda yeni tırların geleceğini umuyorum. Çünkü bu çok büyük bir sıkıntıydı. O sıkıntı şu anda giderilmiş durumda. Öyle söyleyebilirim yani eskiye dönmüş oyun. Bu da tabii ki hepimiz için güzel bir şey. İnşallah bu saatten sonra sıkıntı olmaz oyunla ilgili. Ama dediğim gibi daha araç satmadım. Sattığım zaman ne olacak onu da bilmiyorum. Belki de acaba sıkıntı şuradan mı oluyordu? Mesela diyelim bize, ben şimdi malı satacağım 190 lira ya da 190 bin lira ama bir saniye bu yolu ilk defa görüyorum arkadaşlar. Evet, daha önce Balıkesir'e gelmemiştik ama bayağı bir ferahlık bir yol geldi. Evet, acaba 190 bin lira satacağımız araca 210 bin, 215 bin lira yazdık diye mi acaba sıkıntı oluyordu? Onu da bilmiyorum tabii ki. Yani hiçbir şey olmayan arkadaşlarımız da varmış. Ben hafızayı alacağım arkadaşlar. Ondan sonra da normal bana ne teklif ediliyorsa, yani ne kadarsa hemen okeyleyip geçeceğim. Deneyeceğim. Olursa bir sonraki videoda tabii ki size paylaşacağım o bilgiyi de. Dediğim gibi deneyen varsa da ikinci elden, yani aracını satıp yeni araç alan, o da bana açıklama kısmında yazabilir.
Sağdan çıkın.
Evet, otobüse korna çalıyoruz. O üstümüze üstümüze geliyor. Yani yolda bu arada gayet değişik. Yeni gördüm ben, bilmiyorum. Ya daha önce geldim bu yolu unuttum ya da ilk defa geldiğim için yol çok ferah geldi, güzel geldi yani. Evet, arada kasmalar var. Onu söyleyeyim. Yüksekte oynuyorum. Demek ki ultra ve fantastikte oynayanlar daha da kasabilir. Online olduğumuz için arkadaşlar normalde de bu şekilde kasmalar olabilir. Onu da söyleyeyim. O yüzden sıkıntı yok, olabilir. Online oyunlarda böyle şeyler. Fazla dert etmeye, kafaya takmaya gerek yok. Önemli olan dediğim gibi o daha önceki o sıkıntılar, hani işçi gönderemememiz, işte hiçbir şey elimiz kolumuz bağlanması, devamlı hesap silip tekrar yükleme gibi.
Sağdan çıkın.
Çok şükür onlar bitmiş artık. Gözümüz aydın diyebilirim o yönde. Onun haricinde dediğim gibi para kasmada da San Marino şehrini alın. Orada herhangi bir tane yeri seçmeniz yeterli zaten. Şöyle filanca şehri almanıza gerek yok. Herhangi bir tane şehri alsanız yeterli oluyor. Aynen bu şekilde.
Sola dönün.
Evet, sola dönüş normalde gene ceza yiyeceğiz ama normal şartlarda sola dönüş yeşil olması lazım arkadaşlar. Düz kırmızıysa yani sola dönüş yeşil olması lazım.
Sola dönün.
Çünkü hem sola dönen hem düz giden yeşil olursa Allah korusun kaza olur tabii ki. Evet, orada bir yanlışlık var aslında. Evet arkadaşlar, şöyle normal teslimat diyoruz.
Varış noktasına ulaştınız.
Çok şükür direksiyon hatasız. Yolumuza çıktık. Yeni güncelleme 1.16'da test etmiş olduk. Aracımızı da yıkattık. Evet, işçilerimiz de nakliyat yapıyor, gidip geliyorlar. Hiçbir sıkıntı yok. Şöyle bir durayım. Evet, girdiğimiz zaman çünkü aynen şöyle 360 yapalım. Gerçi devam etsem de olur, fark etmez. Çünkü size söylemiştim daha önceden, tekrarlayayım. 3000 abone olduğumuz zaman arkadaşlar size bir kod vereceğim. O kodu telefonunuza girdikten sonra istediğiniz platforma girin. Hiçbir tane reklam gelmeyecek. Öyle söyleyeyim. Onu da zaten size söyleyeceğim. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da böylece sonuna gelmiş olalım. Şöyle gördüğünüz gibi Yepyeni videoda tekrar görüşmek dileğiyle. Evet, 1.16 güncellemesinde beraber olduk. Sakarya'dan çıktık, Balıkesir'e kadar geldik. Çok güzel ferahlık bir yol vardı ve yeni güncellemeyi tabii ki denedik. Evet, yepyeni videolarda tekrar devam etmek şartıyla öyle söyleyeyim. Devamı gelecek yani 1.16'da çünkü düzelmiş çok şükür oyun. Evet, yeni videolarda, yeni kamyonlarda, belki de yeni kaplamalarda tekrar görüşmek dileğiyle. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi, like atmayı ve bildirimleri açık bırakmayı unutmayın. Yepyeni videolarda görüşürüz. Sağlıkla kalın, hoşça kalın, Allah'a emanet olun.